Merhaba canlarım. İnşallah iyiyizdir. Evet, iki bin yirmi dört bize mutluluklar getirecek mi? Yaşadığımız olaylardan kurtulabilecek miyiz? Nasıl bir gelişim olacak hayatımızda? Şöyle bir niyetlenin. Enerjinizi bana gönderin. Bir bakalım, olur mu? Evet. Ama bana odaklanın. Şöyle bir enerjinizi yükseltin bakayım. Evet. Bir bakalım. Aynen. Parasal sıkıntılar var göründü öncelikle. Ama bu sıkıntılar geçiş, geçiş. Bu sıkıntılar geçiş. Yani bu ne demek? Düzelecek. Toparlayacaksınız kendinizi. Ve birçok konularda nankörlük görmüşsünüz. Yaşadığınız ilişkiyle alakalı olabilir bu. Ve içinize attıklarınız, dile getiremedikleriniz çok fazla sorun var. Kimseyle konuşamadığınız, dertleşemediğiniz sıkıntılarınız var. Aynı zamanda kendinizi bazen huzursuz, mutsuz ve yalnız hissettiğiniz bir dönem içerisindesiniz. Ve gerçekten bunalmış, ya bir umut, ışığı arıyorum diyorsunuz ya, siz de onlardan birisiniz. Hani böyle bir yerden bir umut gelse dediğiniz noktadasınız. Ama çok güzel gelişmeler olabileceği görünüyor. Rahat olun. Rahat olun. Doğru hamleler yapın. Aynı zamanda çoktandır beklediğiniz bir haber olabilir. Yaşamak istediğiniz durum olabilir. Veya e, söyleyip de söyledikten sonra, dile getirdikten sonraki çözümlenecek bir olay olabilir. Evet, çok güzel gelişmeler olabileceği gösteriyor canım. Çoktandır beklediğim bak. Diğer yılın enerjisi çok daha güzel. Anlatabildim mi? Rahatlayacağınız bir dönem içerisine gireceksiniz. İlişkisinde sıkıntı yaşayanlar. Yeniden bir başlangıç verdi. Tekrar kendinizi toparlayacak bir dönem içerisine gireceksiniz görünüyor. Ama bak ama özellikle Koç burcu, ateş grupları yani yay, koç, Aslan. Bunların ilişkilerinde çok fazla sorun var. Eğer karşı taraf ateş grubuysa sıkıntılar var. Sürekli bir harlanma oluyor ilişkinizde. Diğer anlamdaki hava grubu, su grubu, toprak, bunların ilişkilerinde çözümlenecek bir dönem içerisine girilecek. Ama diğer anlamdaki ateş grupları dikkat edin. Eğer olumsuzluklar yaşarsanız da önünüze bakın. Farklı güzel enerjiler gelecek size. Anlatabildim mi? Ailesel sorunlar var. Ama bu sorunları da çözeceksiniz. Siz diğer yıl daha güçlü bir dönem içerisine gireceksiniz görünüyor. Kendinizi daha iyi hissedip sanki böyle bir boşluktan çıkıp kendi kararlarınızı verip netleşeceksiniz. Şu an çünkü bir boşluğun içindesiniz. Yani böyle bir e, hayatınız üçgen içerisinde dönüp dönüp duruyorsun. Dönüp dönüp duruyorsun. Bir yol bulamıyorsun. Bir çıkış bulamıyorsun. Anlatabildim mi? Ama eğer bekarsanız evlilik teklifi alma ihtimaliniz çok yüksek bekarsanız. Eğer evliyseniz aranızda sıkıntılar varsa toparlanacak bir dönem içerisine gireceksiniz. Ama ilişkinizde üçüncü şahıslardan bir e, sıkıntı var. Yani bu aile olabilir, farklı kişi olabilir. Üçüncü kişilerin enerjisi var. Ve bundan dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani bir e, aile faktörü olabilir. Bunlardan dolayı olabilir. Veya hayatına başka bir giri, yani biri girmiş olabilir. Bundan dolayı sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ama bunlar da çözümlenecek. Tabi Allah ne yazdıysa olacak. Siz mücadelenizi verin. Tedbirinizi alın. Gerisi Allah. Allah ne derse olur. Lakin kötü vermedi. Çok güzel. Diğer anlamda çok kalbin kırılmış senin ya. Çok kalbin kırılmış. Bu kadar e, kendini yıpratma. Bu ne böyle içine at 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 at. Bunalıma girmişsin sen. Topla kendini. Hayat yaşamaya değer. Normalde güçlü kadınsın.
Bu ilişkiden çok çekiyorsun sen. Hayatındaki kişiden çok fazla sıkıntıların var senin. Ama çözümleyeceksiniz, merak etme. Ee, bir koruyucu var seni yani. Çünkü sen çok iyi niyetlisin. Çok böyle temiz kalplisin. Hani bir şeyler seni koruyor. Anlatabildim mi? Hani yine böyle bir dört ayağının üstüne düşüyorsun. <laughs> Rahat ol. Allah seni zorda bırakmıyor. Hani bir yerden yetişiyor. İnancını yüksek tut. Devam et bu şekilde. Güzel gelişmeler olacak. Evet, kiminizin de e, işle alakalı sorunları var gördüm. Yani iş arıyor olabilirsiniz veya e, işten çıkmış olabilirsiniz veya işinizde sorun olabilir. Önünüz açık, kutlama verdi. Güzel gelişmeler olacak. Bir de kiminizin de devletlik bir işi var. Hani bu sonuç itibariyle genel anlamda ilişki açılımı olduğu için mahkemelik bir davanız olabilir. Yani ayrılık dönemi içerisinde olabilirsiniz. Kesinlikle sen boşanmayı kabul etmediğin müddetçe şu an için bir ayrılık vermiyor. Vermiyor. Ama hiçbir şekilde karşı tarafın üstüne gitme. Ee, olumsuz konuşmalara girip tartışmalar yaratma. Sessiz kal. Ve ben boşanmıyorum. Git boşamak istiyorsan boşa de. Anladın mı? Çünkü e, bazı konularda enerjiniz bir iyileştirme vereceği görünüyor. Toparlayacak, aklı başına gelecek ve vazgeçme döngüsü içerisine gireceğiniz görünüyor. Bu yüzden de sağlıklı kararlar ver. Çünkü tek bir kelime çok büyük bir noktalara gidebilir. Bunu yapma. Çünkü şu dönem içerisinde enerjin kötü. Yani bu yıl enerjinizde çok fazla sıkıntı var sizin. Anlatabildim mi? Yani sorunlar çok fazla olmuş sizin hayatınızda. Bu yüzden de lütfen kendini tut, dediklerimi uygula, kenara çekil. Şimdi içinden bir dilek tut. İki tane de onun için kart çekeyim. Tut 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 tut. Evet. Bir kişinin gelişi veriyor. Bir haber alacaksın ve bir kişi sana doğru gelecek. Tuttuğun dilekte artık hangi yönde tuttuysan bunu bir haber alacağın ve bir kişiden destek göreceğin veya bir kişinin sana gelişi.
Dengeler, hayatındaki dengeler yerini bulacak görünüyor canım. Ama çok düşündüğüm bir mesele seni gerçekten yıpratmış. Bu mesele çözümlenecek görünüyor. Lakin bak, doğru hamleler yap. Doğru zamanda. Her şeyi doğru zamanda. Hızlı yapma. Böyle çok şey var sende. Ee, panik var. Bir anda her şey olsun istiyorsun. Takıntıyı bırak. Her şeyi zamana yay. Zaman en güzel çözümdür. Tamam mı bebeğim? Senin için diğer yılın enerjisi, bak gerçekten söylüyorum, daha güzel, daha e, naif, daha pozitif. Mutlu olacağın dönem içerisine gireceğin görünüyor. İnşallah hepiniz mutlu olun. Hepiniz kalbinizin ekmeğini yiyin. Güzellerim benim. Sizleri çok seviyorum. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri Rezzan ablanız.